Mısır silajı veya herhangi bir silaj biçiminde dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta ise tarladaki silajı biçim yüksekliği. Tabii ekonomik olarak tarla üretici olarak, tarlada mısır üreticisi olarak baktığımız zaman mısırın ne kadar tabandan biçildiği önemli bir yere sahip olsa da işletmeler için, hayvancılık için de ciddi şekilde bir risk oluşturmakta. Burada bizim ilk tercihimiz yirmi santim yükseklikten mısırın biçilmesi ki bunun sebebi de şudur. Birincisi zeminden kaynaklanabilecek toprak silajın içine karışması istemediğimiz bir durumdur. Hayvanlarda hem silajın kalitesini bozarken aynı zamanda hayvanlarımızda mantar, küfe bağlı oluşan bazı hastalıklara sebep olabilir. Bununla birlikte silajı zemine yakın biçmemiz durumunda ölmüş olan hayvanlar makineye girebilir ya da yılan, işte tavşan gibi bazı hayvanları maalesef makineler alabiliyorlar. Bunun sonucunda da özellikle ciddi ölümlere sebep olan bizim botulismus dediğimiz bir hastalığa sebebiyet verebiliyor ve bu da hayvanların ciddi şekilde hastalanmasına, hatta doğrudan ölümüne sebep olan bir problem haline geliyor.